Burası. Ben çok açık konuşayım Sayın Yıldırım Demirören'e. Sayın Başkan, Mehmet Ali Aydınlar bunları yemedi. Sizden net bir şekilde yirmi altı Ocak günü futbolun bütün ünitelerinden ne düşündüğünüzü öğrenmek istiyor. Yok eğer siz hakikaten küme düşme olmasın, küme düşme kalkmasın diyorsanız bilin ki Türkiye'de üç bilemedin dört tane takım küme düşecek. Bunların isimlerini veriyorum. bir. Fenerbahçe Spor Kulübü. iki. Mersin İdman Yurdu. üç. Giresunspor. dört. İstanbul Büyükşehir Belediyespor.
Nasıl?
Evet.
Hayda.
Evet.
Belediye nereden çıktı? Hiç bugün adı...
İstanbul Büyükşehir Belediyespor. Bak ben aldığım duyumu boşa konuşmuyorum. Fener, Sivas, Mersin, Giresun, Büyükşehir Belediye, Beşiktaş soru işareti. Tamam. Söylüyorum size. Eğer böyleyse diyor, eğer siz Kulüpler Birliği olarak bana net tavrınızı isim isim. Ne dedi Galatasaray? Ben yokum dedi. Adnan Öztürk. Doğru mu? Birçoğu böyle konuşuyor bak böyle. Yani tam net değil. Mesela ben şu anda buradan bana bir süper kulüp ismi söyleyeyim. Bir, bir üç dört tane.
Gaziantep'te hocam.
Gaziantep'i biliyorum.
Bursa.
Bursa'yı da biliyorum.
Ordu.
Emin değilim. Şu ana kadar hayır diyorlardı. Bu akşam bir televizyon kanalında düşme kalksın falan gibi de dendiğini duydum.
Ha, tavırlarından bahsediyorsun.
Günahı boynu. Ha şimdi bak tavır belli değil.
Manisa.
Bir tek Türkiye'de tavrı Ankara Gücü genç bir başkanı var. Küme düşmesin dedi. Bir Adnan Öztürk olmasın dedi. Bir de ben delegeyim, oy kullanacağım. elli sekizinci madde değişmesin. Değişecekse bile.
Trabzon'da öyle diyor.
Trabzon'da aslında şunu diyor Sadri Şener. Benim kupamı verin. Ne haliniz varsa görün diye öyle bir laf duydum Sadri Bey'in ağzından.
Ha, evet öyle bir laf.
Şimdi Mehmet Ali Aydınlar'a diyor ki ya yok ya Türk futbolunda tek enayi ben miyim? Ateşe beni mi atacaksınız? Siz önce iki yüz elli kişi görüşünüzü bana söyleyin futbolun büyük ailesi olarak, futbolun parlamentosu olarak. Yok siz elli sekizinci maddeyi değiştir diye bu oylamadan bir şey çıkarsa onu ona göre düşünürüz diyor. Aksi halde beş takım küme düşecek beyler.
Evet.
Çok net söylüyorum.
Beşten fazla.
beş beş. Bak
Bak ben sana bir şey söyleyeceğim Ahmet Çakar.
Rasim, ben kalp krizi, kalp krizi ön tanısıyla Şişli Etfal Hastanesi'nde yattıktan iki
Yani böyle ortada konuştuğunda insanları suçluyoruz da yanlış yapıyoruz yani.
Evet tamam.
saat sonra Şişli Etfal'de çalışan bir doktorla Lubeyar adlı bayan gazetecinin arasındaki Twitter'ları okudum.
Onu bile yaptık.
Ne diyorum? Bu geyikten kaynaklandı. Bunun bir ehemmiyeti yok benim için.
Tabii canım.
Bir problem yok. İnanıyorum ki o insanların ben orada eline düşseydim doktorun bana yüzde yüz onluk bir muameleyle tıbbi ve insani yardımcı.
Herhalde be abi. Onun kimse şüphesinde şüphe var mı ya? Aynen.
Şimdi bak Allah aşkınıza bunu amacımız burada insanların beline vurmak değil. Şimdi Mehmet Ali Aydınlar'ı sezon başından beri eleştiren bendeniz bu akşam Mehmet Ali Aydınlar'ın son, son derece doğru bir strateji uyguladığını söylüyorum.
Ha.
Ne yapacaklar biliyor musun? Meclis zımmen söylüyor. Kulüpler sen hallet diyor.
Tamam.
Ba- başkana elli sekizinci maddeyi değişti, küme düşmeyi kaldıracak. Ondan sonra bizim başkanımız eyyamcı, etik değil bilmem ne diyecekler. O da öyle mi dedi kardeşim?
Kaldı.
Profesyonel Disiplin Kurulu. Çünkü ne yapacaklar biliyor musun? Başkana kumpası şöyle kururlar.
elli sekizinci maddeyi federasyon değiştirtecek. Fener, Mener herkes kümede kalacak. Bizim Kulüpler Birliği omurgasız olurken birden omurgalı şeyine girecekler, triplerine. <laughs> Arkasından da Mehmet Ali Aydınlar'ın üstüne basıp çiğneyecekler.
Vuracak.
Haziran ayında da federasyon başkanlığından atacaklar.
Klasik ama bu.
Ve yerine de sayın başkanım, benim de başkanımdır, Şenes Erzik'i getirecekler. Çünkü
Yani zannetmem Şenes gelmez bir kere de kesin.
ben de diyorum ki birkaç ay sonra
Bu duymuşsa Ahmet abi yok.
Gelmez.
Platini ve Şenes Erzik iki bin yirminin iki bin yirmi Avrupa Futbol Şampiyonası'nın Türkiye'ye çok yakışacağını açıklayacaklar. iki bin yirmi sadece sekiz sene kaldı.
Şenes gelmez. Tamam.
Benim görüşümü söylüyorum.
Benim görüşüm de ben Şenes'in bin sene arkadaşıyım.
İlginç. Devam ediyorum. Mart'ta ne olacak? O Eğer elli sekizinci madde değişir ise playoff'tan bir hafta on gün önce, on beş gün önce Fenerbahçe'den yüklü hatır sayılır bir puan silecekler. Mersin'den hatır payı, Sivas'tan, Büyükşehir'den.
Peki bu sene mi geçen sene mi?
Hayır hayır bu sene için. Yani şu var. Bu çok acı gelecek birçok insana.
O zaman
Fenerbahçe bu sezon playoff'ta oynayamayacak.
Oynamasın. Ne yapayım ben? Ben şimdi bu senin bütün şeylerine katılıyorum. Ancak bir